Minecraft'ta Survival 3 çekiyoruz. Ben evi biraz yaptım. Şöyle bir görünüm kazandı. Biraz da odun topladım, cam topladım. Bayağı bir cam topladım yani. Kasa bir 2.64'lük falan toplamışımdır. O kadar çok topladım ki ben de hatırlamıyorum. Şimdi evimiz bitiyor. Bitiyor. Bitmiyor. Bu beni durduruyor. Şunları da kırmak istiyorum. Kıralım. Bunları. Bir de çok fazla odun topladım. Çatıyı yaptım az da olsa. Ve odunum bitti. Chest yapmıştım bir tane. Kova da yaptım bir tane kova. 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 Neyse bizim odunumuz, kovamız. Bir dakika, ben şuraya çıkmak istiyorum. Baltamız var mı? Varmış bir tane. <clears throat> Hemen gidip bunu öldüreyim abi. Neyse, keşke öldürmeseymiş. Şimdi pişman oldum ve çok açım. Çok acıkmışız. O yüzden koşamıyoruz. Şimdi hemen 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 yapalım. Alalım bunları. 32 tane. İyi. Hadi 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 hadi. Çok yavaşım. Şunu bırakalım. Nerede kıralım. Duvar yemek mi? Kapı yok evin. Kapı yok evin. Kapı yok evin. Mükemmel. Şunu bırakmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar evimizin bitmesine çok az bir süre kaldı. Ben bir hemen geliyorum. Bir dakika geliyorum ben. Bunu açıyorum, tekrar kapatıyorum. Böyle şey mi olur? Evet, şimdi arkadaşlar hemen bunları alalım. Alalım diyorum. Koyalım yani. Koyak. Koyak. Ne oldu lan? Bir şey oldu orada. Yetmeyecek gibi. Kesin yetmeyecek yani. Aynen. Demiştim. Yetmeyecek diye. Biz buradan çıktık değil mi abi? Bitti. Evimin bitti. Sayılır. Neyse en azından evimizi yaptık sayılır. Bunları aldık. Evimiz bitti. Evet, çok güzel bir evimiz oldu ve ben bir de arkadaşlar kazan yaptım demirlerle. Bir tane. Ya bir tane. Bir tane. Arkadaşlar bir tane. Dur. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Chest, yemek. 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 Al iki tane daha doymaz bu. Her gün yemek yiyor zaten. Şimdi al. Ne chest'i full alacağım. Çünkü eve yerleşeceğimiz için envanterimiz olacak mı? Dolmadı envanterim. Sen gel. Sen gel. Hemen arkadaşlar evimiz bitti. Küreğimiz varmış.
Yol yapacağım çünkü. Artık köylüler bu eve gelebilir. Aslında gelemez. Kapımız yok mu? Varmış. Bip evimiz bitti. Şimdi arkadaşlar ya boyayalım mı? Dur dur. Boyayalım. Neyse. Şimdi chestlerimiz buraya gelecek. Bir dakika. O zaman şöyle olsun. Balta gel. Yemek chestimiz ayrı olsun. Mesela bu yemek chestimiz olsun. Bunu şurada kapatalım. Hayırlı olsun evimiz. Şimdi bu da bizim normal chestimiz. Buraya eşyalarımızı koyalım. Arkadaşlar eşyalarımız. Arkadaşlar bir de tarla da yapabilirim. Bir de bayağı toprağımız varmış. Tarla da yapabilirim yani. Eğer aslında ne yapacağım ki? Zaten köylerim var da. Ama yapabilirim yani. Bilemem. Yapabilirim de yapamazdım. Yapamayabilirim de. Şimdi hemen biz bunları bırakalım. Tamamdır. Kartlarımızı bırakalım. Obsidiyenlerimiz zaten köylü chestinden çıkmıştı. Fırınlarımız zaten bize crafting table bizde kalacak. 4 tane burada kalsın. Odamız bizde kalsın. Bunlar git. Bunlar git. Bize 5 tane yeter. Su git. Şundan git. Evimizi ışıklandırmamız lazım. Böyle hemen direkt bir yerleri koyuyorum. Hemen evimizi sonra yarın yerleşiriz. Neden yatamıyorum? Bir tane daha yok mu?
Ha, canavarlar mı var abi? Abi hem de nasıl var? İnsan bir yazı söyler. O zaman şu evin öbür ucuna yatsak olmaz mı? Heh, öyle oldu. Tamamdır. Şimdi yatağımızı oraya alabiliriz de. O şunları öldürmem lazım arkadaşlar. Onları öldürmezsem benim içim rahat olmaz. Bir tane skeletonu geber ya. Biri öldü. Gel gel. Bunu olta yapabiliriz. Bir tane daha. İki ip, iki ip çıktı. Süpersin abi. İskelet iskelet. Oo, kafalıklı gelmiş. Koyunu koruyorum. Geri çekilin. Geber. <laughs> Tamamdır. Daha yanımızda can. Aha, bir tane daha örümcek. Benim duvarıma mı tırmandı o? Sanırım. Gitmiş. Burada gördüm ben bir tane. Orada sanırım. Yok değil. Tamamdır, bunları da al. Al git eve, git eve. Şimdi chestimizde şunu bırak, şunlar yok, bunlar et. Şimdi şunlar git, şunlar git, şunlar, bunlar, bu. Sonra başka değil mi? Bir tane daha crafting yapacağım. Bir crafting buraya. Bir de bizim yemek şeyine. Fırınlarımız. Burada koyalım, tamam hemen. Aa, hemen kömürleri almamız lazım. Kömürler. 4 tane kömürümüzü alıp pişirelim. Bir tane buraya koy abi. Şunlar pişir. Bir de. Bir tane daha mı fırın yapsak? Aynen.
Burada fırınımızı yaptık ve bize biraz daha kömür lazım. Yeter. İki de şuraya koşturuyorum. Yapmayın. Bunlar pişmiş. Bunlar pişmiş. Bir tane daha koyalım buraya. Pişmiş. Hangi? Tamam, burada yok. Burada bu pişmiş. Bu pişiyor burada. Şunu al. Burada pişiyor bu. Tamam, zaten bunu al. Bunu da al. Şu kömürleri koy. Çubuk için. Şimdi bir dakika. Şunları biz koyalım şuralara. Tamam. Olta için bir tane daha mı gerekiyor? Sanırım. Olta için bir tane daha. Aynen. Oltamızı yaptık arkadaşlar. Bir iki tane blok tutacağım, sonra videoyu bitireceğiz. Ya kaçırdık. İnanmıyorum. Neyse arkadaşlar, burada video bitiyor. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bir dakika. Gel. Neyse, bay bay.